Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. İl ve ilçeleri Oda Borsaları Müşterek Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu.
Dört yılda Allah'ım hayırlısıyla sizlere görev yapmayı nasip eder. Bu esas ziyareti sebebi, bugün sizlerle beraber olmamın sebebi hem bugün imzalayacağımız protokol hem de sizlere bu vesileyle hayırlı olsun ziyaretine geldim. Öncelikle oda ve borsalarımızdaki yapılan seçimler noktasına baktığımız zaman Türkiye'nin en demokratik kuruluşunun içindesiniz. Hepinizin bildiği gibi zorlu bir seçim sürecinden geçerek geldiniz. En iyi seni ben temsil ederim, bana oy ver diyorsunuz. Dört yıl boyunca ekmek kavgası içinde olduğumuz insanlar sizleri Şanlıurfa'da, Birecik'te ve Siverek'te sizi beni en iyi sen temsil edersin diye seçtiler. Bu kolay bir iş değil. Dört yıl boyunca rekabet içinde olduğun arkadaşı, bu bir şeyin göstergesi. Oda ve borsalarımızın geldiği yerin en somut göstergesi. Eğer bu kadar yoğun rekabet varsa demek ki itibar olan yere talip olunur. İtibar olmayan yere talip olmaz. Bu çerçevede sizlerin aldığınız sorumluluk çok önemli. Bakın, şimdi sadece şahsınızın değil, önümüzdeki dönemde bütün Şanlıurfa'daki tüccarın, sanayicinin temsilcisi konumundasınız. Artık onların dertleriyle siz de dertleneceksiniz. Önümüzdeki dönemde için elinizde bir altın anahtar var. Bu altın anahtarın fakat bir külfeti de var. Altın anahtarı çevirirseniz öteki tarafa geçersiniz. Ama her çevirmenin de bir külfeti var. Şimdi bu görevlerde seçildikten sonra insan bir kardeşiniz olarak, tecrübeli olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. İşinden, eşinden, dostundan fedakarlık eder. Bakın bugün en somut göstergesi.
Odada eğer mecliste olmasanız bugün burada olmayacaktınız. İşinizin başında olacaktınız. Bugün gelen müşteriye cevabı siz veriyor olacaktınız. İşte işinizden fedakarlık etmeye başladığınızın en somut örneklerinden birisi bugün sabah yaşadığımız olay işte sizlerle. Ama bunun iyi bir tarafı da var mı? Bakın hepiniz bildiğiniz gibi şimdi göreceksiniz. Bu işte para yok, pul yok. Ben hala kendi cep telefonumu kullanıyorum. Tam bin dokuz yüz doksan ikide aldığım cep numarasının aynısı. Kendime ait. Bu işte hep fedakarlık var. Ama peki bu işi niye bu kadar talip oluyoruz, niye seçiyoruz derseniz, elinizin altında bir altın anahtar var dedim. Bu altın anahtar inşallah bu dört yıl boyunca meslektaşlarımıza, Urfa'mıza, Türkiye'mize hayırlı hizmet edebilirsek, yani diyor ki çok güzel bir söz var, diyor ki kültürümüzde, insanın en hayırlısı insanlara faydalı olandır diyor. Bir insana faydalı olabilecek iş yapabildiysek ne mutlu size, bize, hepimiz. Nereden oluruz? İşte gerçek dünyada sınıfı geçenlerin içinde olmak istiyorsak elinizin altında şimdi bir altın anahtar var. Bunun için Allah-u Teala'ya yatıp kalkıp şükretmelisiniz. Allah'ım bu görevi bana nasip ettin diye. O nasip etmese hiçbir şey olamazdı. Olabilmesi mümkün değildi. Demek ki size bu görevi verdiğine göre yatıp kalkıp şükretmeniz lazım. Ne için? İnşallah dört yılın sonunda sınıfı geçenlerin içinde olmak için. Orada oturan. Telefondaki kişi soruyor, kim var orada diye. Kaymakam var, oda başkanımız var. Ya başkanım dedi, ben şehrimde protokolde ikinci sıraya gelmişim dedi. Ben şehrimde saygın bir iş adamıydım. Saygın, herkes beni severdi. Ama daha bugüne kadar kaymakamdan sonra benim adımın söylendiği bir olay yaşamamıştım. Şimdi eskiyi bilmeyenler bunu böyle olduğunu zannediyor. İçinizde iki bin birde ziyaret ettiğim yerinde oda başkanlarım var. O günle bugün arasında o kadar çok fark var ki. Şimdi eğer benle beraber o zaman geçseydiniz, bugün de anlattığım tabloyu anlardınız.
Tarihinde ilk defa üç yüz altmış beş oda ve borsasını gezen ilk Odalar Birliği Başkanıyım. üç yüz altmış beş oda ve borsamızı bizzat yerinde gördük. Çok duygusal anlar yaşadık. Bakın bunlardan birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Birine gittik, ağlayan başkanım var. Karşılarken beni ağlıyor. Hayırdır inşallah, niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu? Bir sıkıntım var. Başkanım, bugüne kadar tarihinde ilk defa ilçemize bir Türkiye Oda Borsa Birliği Başkanı geliyor. Bugüne kadar bırak Odalar Birliği Başkanı'nı, bir Odalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi. Gelmeyi de bırak, bir telefonla dahi Odalar Birliği Başkanı'yla, Odalar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyle konuşamadım. İlk defa bir Odalar Birliği Başkanı benim ilçemde misafir ediyorum. Bu benim için büyük bir şeref diye ağlıyordu. Gel başkan, şöyle yanıma gel.
Özür
Bir saniye.
Siz de inin hanımefendi. Siz de inin. Tamam. Evet, çek.